Filistin güzeli Nadin Ayoub maruz kaldığı ırkçılığı anlattı. Miss Universe'de Filistin'i temsil eden 27 yaşındaki Nadin Ayoub, Middle East Eye'a verdiği röportajın ardından Betar USA ve Stop Antisemitism gibi İsrail yanlısı grupların siber saldırılarına maruz kaldı. Ayoub, güzellik yarışması sürecinde ve sonrasında kendisine yönelik ırkçı tutumu şu başlıklarla özetledi. Filistinli bir kadının eğitimli ve başarılı olmasının hayretle karşılandığını belirten Ayoub, kökeninin sürekli sorgulandığını ifade etti. Ayoub, sürekli olarak Amerikalı olmalı, İtalyan veya Mısırlı olmalı dediler. Filistinli olduğuma inanmak istemediler dedi. New York Post gibi mecralarda kendisi için kullanılan terörist yani taçlı terörist ifadesiyle onurunun zedelenmeye çalışıldığını açıkladı. Saldırıların merkezinde Ayoub'un özel hayatı yer aldı. Genç kadının Filistin'in Nelson Mandela'sı olarak bilinen tutuklu lider Marwan Bergusi'nin oğlu Şeref Bergusi ile olan eski evliliği siyasi bir saldırı malzemesi haline getirildi. Ayoub, eski kayınpederi Marwan Bergusi'yi Filistinlilerin gururu ve barış sembolü olarak tanımlayarak geri adım atmadı. Bergusi, güncel anketlerde Filistin halkının en çok desteklediği lider olarak öne çıkarken, dünya çapında ünlü isimler de serbest bırakılması için kampanyalar yürütüyor. Ayoub, yarışma kulislerinde Miss İsrail temsilcisi Melanie Shiraz'ın kendisini işgalci İsrail bayrağıyla aynı kareye sokmak için ısrarcı bir çaba sarf ettiğini ve bunu siyasi bir baskı unsuru olarak hissettiğini de dile getirdi. Ayoub yaşadığı tüm ırkçılığa rağmen bu saldırılar için onlara teşekkür ederim. Çünkü bu sayede davamızı daha gür bir sesle anlatma fırsatı buldum, dedi.